Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından Beşkaza Meydanı'nda düzenlenen festivale, Türkiye ve yurt dışından katılan zurna sanatçıları performanslarını sergiledi. Zurna üstadlarının bir araya getirildiği Muğla Uluslararası Zurnazen Festivali'ne on üç zurna sanatçısı katıldı. Festivali Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Demokrat Parti İl Başkanı Erdal Eroğlu, Gelecek Partisi İl Başkanı Selahattin Kayaman, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bazı daire başkanları ve vatandaşlar izledi. Sanatçıların performansını sergilediği festivalin son gününde bazı vatandaşlar zurnalar eşliğinde oynadı. Sanatçıların performansı izleyicilerin beğenisini topladı. Yaklaşık üç bin kişinin izlediği Zurnazen Festivali'nde ikişer parça seslendiren zurna ustaları izleyicilerden büyük ilgi alkış aldılar. Festival kapsamında iki kadın, yöresel çalgı olan delbek ile performans sergiledi. Gecenin sonunda Rubato grubu sevilen şarkılarını seslendirdi.
Seni unutamam. Taşlar misali paramparça olmuş, dağılmışım ben.
Fethiye T V WhatsApp hattı.
sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz doksan yirmi sekiz kırk sekiz.